Öncelikle böyle bir savaş olsaydı önce ekonomik olarak başlardı. Bu durumda Amerika önce Türkiye ile tüm ticaret ortaklığını keser ve her alanda ambargo uygulardı. Ardından ise ABD dünyaya bir çağrı yaparak diğer ülkelerinde Türkiye'ye ambargo uygulamasını isterdi. Ve bunun üzerine öbür ülkelerden de ambargolar gelmeye başladığı için Türkiye ekonomik olarak zor duruma düşerdi. Fakat Türkiye de buna karşı boş durmaz, ülkedeki bütün Amerikan üslerini kapatmaya karar verir ve iki boğazı da olağanüstü hal kapsamında kapatarak bütün gemi geçişlerini tamamıyla durdururdu. Ardından ise Türkiye kendine müttefikler aramaya başlardı. Öncelikle Rusya Amerika'ya karşı Türkiye'nin yanında yer aldığını açıklar ve bunun üzerine hemen arkasından İran, Azerbaycan, Irak, Suriye ve Katar'da bu savaşta Türkiye'nin yanında yer alırdı. Amerika'nın müttefikleri ise İsrail, Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirliği, Umman, Gürcistan, Ukrayna ve Yunanistan olurdu. İlk olarak Amerika bu müttefiklerden en uygun üçü yani Yunanistan'ı, İsrail'i ve Mısır'ı seçerek Türkiye'ye çıkartma yapmaları için gerekli yardımları yaptı. Ancak Türkiye ise savunma pozisyonuna geçerek Rusya'dan aldığı iki S-400 hava savunma füzesinin birini Yunanistan tarafından gelecek tehlikelere karşı İzmir'e, öbürünü de Akdeniz'deki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yerleştirdi. Bunun yanında Türkiye kendi savaş gemilerini de halihazırda bulundurmaya başladı. Bu sırada İsrail ve Mısır üzerinden Amerika'nın savaş gemileri hareket edip Türkiye kıyılarına ulaştı. Ve böylece Akdeniz'de Türkiye ve Amerika arasında sıcak bir gemi savaşı başladı. Bu büyük gemi savaşı devam ederken o sırada İran ve Azerbaycan Türkiye'ye yardım etme amacıyla Akdeniz'e kendi savaş uçaklarını gönderdi. Amerika'nın savaş gemileri Kıbrıs'ta bulunan Türk S-400'ünün de menziline girdiği için bu üç ülke işbirliği sayesinde gemiler tek tek bombalandı. Durum bu olunca Amerika çok sinirlenerek Yunanistan'a ve Mısır'a Patriot hava savunma sistemlerini yerleştirdi. Ayrıca İsrail'de kendi savunma füzesi olan Demir Kubbesi'ni aktif hale getirdi. Fakat Suriye'de de Rusya'nın verdiği S-400'ler bulunmaktaydı. Suriye S-400'leri bulunduğu için fırsatı değerlendirip İsrail'in işgali altında olan Golan Tepelerini kurtarabilmek için oraya asker gönderdi ve kuşatmaya başladı. Fakat İsrail de bunu fark edince kendi askerlerini bölgeye yolladı ve böylece burada da iki ülke arasında şiddetli çatışmalar başladı.